Üçüncü maddesi gereğince iki bin yirmi bir yılı Nisan ayına kadar görev yapacak encümen üyelerinin belirlenmesi.
Evet, bu konu çok önemli.
Evet, saygıdeğer meclis,
Encümen isimleri kimler olacak? Şu anda belirlenecek. E, kap- kapalı oyla
müzekkereyi okuyun.
Bodrum Belediye Meclisi'nin yedi dört iki bin on dokuz tarih ve iki bin on dokuza kırk üç sayılı kararıyla encümen üyesi olarak seçilen İlknur Ülküm Seferoğlu, Uğur İlhami Özden ve İbrahim Akbaş'ın bir yıllık görev süreleri tamamlanmış olup beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz üçüncü maddesi gereğince yapılacak gizli oylama ile yeni encümen üyelerinin seçilmesi gerekmektedir.
gerçekleşecek seçim.
Makamınızca da uygun görülmesi halinde konuya ilişkin bir karar alınması için yazımızın belediye meclisine havalesini olurlarınıza arz ederim.
Evet, saygıdeğer meclis, e, malumunuz olduğu üzere encümen üyeleri bir yıllık bir e, sürede görev yapıyorlar. Ancak yine salgın dolayısıyla meclis toplantılarını gerçekleştiremedik. E, tabii iki defa olağanüstü meclisi topladık ancak onların gündemine almamıştık. Çünkü onlar tek gündemle toplanıyordu. Ve şimdi artık on beş ay süresince görev yapan encümen üyelerimiz yeniden seçilecek. Bunları da gizli oyla yapıyoruz. Gizli oy için sizlere birer pusula dağıtıldı. Oradaki e, adaylarınızı yazarsanız daha sonra oylamaya geçeceğiz. Evet, öneriniz varsa
Başkanım, teklif verebilir miyiz? Parti olarak.
tabii ki buyurun.
Evet, C H P önerisini yapıyor.
Encümen üyesi olarak e, İbrahim Emre Köroğlu, Mehmet Kocair ve Mustafa Coşkun'u öneriyoruz.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun ve Mehmet Kocair.
Cum
Kocair, evet.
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 Üç, üç tane e, önemli isim encümen için e, aday gösterildi.
Önerisi olan diğer gruplardan.
Evet, e, grup olarak encümen konusunda e, önerimiz olacak başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
E, üç isim e, söyleyeceğim. Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker.
Teşekkür ederim.
İYİ Parti'de Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın ve Erkan Özşeker.
Evet, başka önerisi olan yoksa oylamaya geçelim, gizli oylamaya arkadaşlar. Görevli arkadaşlar pusulalar yazıldıktan sonra toplasınlar.
Oy çokluğu ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, adayları seçileceği kesin ama böylelikle belli olmuş oldu isimler. E, Bodrum Belediyesi'nin encümeninde görev alacak isimler Emre Köroğlu, Mehmet Kocair ve Mustafa Coşkun.
İYİ Parti grubunun önerisinde ise Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın ve Erkan Özşeker bulunuyor. Oy çoğunluğuna bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerdiği isimler muhtemelen seçilmiş olacak. Bodrum Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılı Nisan ayına kadar görev yapacak encümen üyeleri Emre Köroğlu, Mehmet Kocair ve Mustafa Coşkun. Evet, biraz önce de size bildirdiğim gibi bir e, önemli açıklama olacağını ifade etmiştik. Bu önemli açıklama e, başkanın konuşmasının ardından yapılmadı sanıyorum. Son bölümde gerçekleşecek.
Kimden?
Ama e, bir üyenin, muhalefetteki bir üyenin istifa ettiği haberini şimdiden e, size ifade etmiş olalım, bildirmiş olalım. E, şu anda bağımsız olarak e, ayrı bir masada oturmakta.
Daha oylamaya geçmedik Hülya Hanım. <laughs> Önce pusulaları sayıyoruz. Pusulalarımız tamamsa daha sonra oylamaya geçeceğiz. Oyları sayacağız. Arkadaşlar siz de lütfen önerilen isimleri yazın. Gruplar tarafından. Toplam otuz bir pusulamız şu anda Başkanlık Divanı'nda. Evet. Bir daha söyle.
Evet.
on bir tane e, muhalefetten isim var.
Tek tek
E, toplam otuz bir oy kullanılmış.
Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu.
Bakalım e, yirmi Cumhuriyet Halk Partili meclis
Kim not alıyor arkadaşlar? Siz mi alıyorsunuz? Peki.
Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker.
üyesinin dışında muhalefetten Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, verdiği önergeye oy veren olacak mı?
Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker. Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker. Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker.
Şu anda gülüşmelere <laughs> neden olan şey <laughs> Encümen
Bizim encümen gidiyor arkadaşlar.
Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın,
<laughs>
Maşallah.
Erkan Özşeker.
bir muhalefetten seçiliyormuş gibi gözüküyor.
Mehmet Onur Şahbaz, Erkan Özşeker, Hülya Aşkın.
Ya çıkıyor başka.
Mehmet Onur Şahbaz, Hülya Aşkın, Erkan Özşeker. Bir tane boş başkanım.
Boş çıktı bir tane.
Evet, bir tane boş oy var.
İkinci boş.
İkinci boş oy var. Muhtemelen bir boş oy daha çıkacak.
Evet, üçüncü boş.
Evet, e, AK Parti ve M H P'liler boş oy vermişler.
Emre Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun.
Şu anda belli oldu zaten bu net olarak.
Mehmet Kocair, Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun.
İlk e, oyda da e, Emre Köroğlu, e, Mustafa Coşkun ve Mehmet Kocaer'in ismi çıkmıştı.
Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu, Mehmet Kocair. Emre
E, en son oyu
Köroğlu.
Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun.
kullanan da e, Numan Cömert'ti. Onu da özellikle buradan bildirmiş olalım.
Emre Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun.
Ama anlaşılan şudur ki
Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair, Emre Köroğlu.
yirmi bir oy çıkacak. Şimdiden anlaşılan o yirmi bir oy ile Encümen, Bodrum Belediyesi Encümeni'nde görev yapacak isimler
Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu. Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu.
Emre Köroğlu, Mehmet Kocaer ve Mustafa Coşkun.
İbrahim Emre Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun.
AK Parti ve M H P'li meclis üyeleri boş oy verdiler.
İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair. İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair.
Bağımsız olarak şu anda e, önünde bağımsız tabelası bulunan e, Numan Cömert de
Emre Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun.
Cumhuriyet Halk Partisi önerisinin ön, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun önerdiği isimlere oy verdiği görülür.
Emre Köroğlu, Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun. İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair.
Ben şimdiden açıklamayı yapmış olayım.
Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu.
yirmi bir oy
Mehmet Kocair, Mustafa Coşkun, Emre Köroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu Cumhuriyet Halk Partili isimlere geçmiş oldu.
İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair. İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair.
yedi oy, yedi oy İYİ Parti grubundan, üç oy boş.
İbrahim Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, Mehmet Kocair.
Bu şekilde olacak oylamanın sonucu.
Emre Köroğlu, Mustafa Coşkun, İlknur Ülküm.
Evet.
Bu arada İlknur, İlknur Ülküm ismi de çıkmış oldu. Farklı bir isim de çıkmış oldu. Bu da yine Cumhuriyet Halk Partisi içinden farklı bir
İlknur Hanım sizden vazgeçememiş gene bir arkadaşımız.
<laughs> farklı bir <laughs> farklı bir isim verilmesi de oldukça enteresan.
Tamam. Bunlar da diğerleri. Tamam.
Bu encümen oylaması çok konuşulacak.
Tamam mı arkadaşlar? Epey zorlandınız.
Tamam. yedi oy, yedi oy, yirmi bir, yirmi. Hı hı, tamam.
Saygıdeğer Meclis.
Özlem Hanım. Bir tane.
Mehmet Kocair yirmi oy. Yazalım lütfen. Mehmet Onur Şahbaz yedi oy. İlknur Ülküm Seferoğlu bir oy. Mustafa Coşkun yirmi bir oy. İbrahim Emre Köroğlu yirmi bir oy. Hülya Aşkın yedi oy. Erkan Özşeker yedi oy.
Evet, söylediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerdiği üyeler.
Evet, bu durumda yeni dönemde birlikte çalışacağımız encümen üyesi arkadaşlarımız Emre Köroğlu, Mehmet Kocair ve Mustafa Coşkun hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca on beş ay boyunca birlikte çalıştığım sevgili İlknur İlküm Seferoğlu, sevgili İbrahim Akbaş ve İlhami Özden'e çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım yoğun bir gündemde çok önemli görevler yaptılar. Hem pandemi süreci hem bir taraftan belediyenin diğer yoğun faaliyetleri, kendi mesailerinden, ailelerinden, çocuklarından feragat ettiler ve çok yoğun bir gündemle birlikte çalıştık. Kendileriyle çalışmaktan ben de çok mutluydum.
Ve sonsuz e, güveniyordum zaten kendilerine, o şekilde devam etti. Ama tabii ki bizim belediye meclisimiz bir bütündür. Kim olursa olsun arkadaşlarımızla da birlikte sonuna kadar tabii ki çalışacağız. Amacımız Bodrum'a hizmet etmek, Bodrum'un menfa- menfaatleri için çalışmak. Yeni seçilen arkadaşlarıma da buradan tekrar e, başarılar diliyorum. Onları kutluyorum. Birlikte yine yoğun bir gündem bizi bekliyor. İnşallah güzel bir şekilde altından kalkacağız. Evet. Evet, biliyorsunuz belediye meclisi halkın temsilcileri, yani bir hükümet de encümen. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve hükümetimiz nasılsa bizde de meclis ve hükümet işte encümen tarafından temsil ediliyor. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi açık oyla yapılacak diğer komisyon seçimlerine geçmek istiyoruz.
Gündemin sekizinci maddesiymiş.
Gündemin sekizinci maddesi, buyurun.
Evet, şimdi bir ara daha veriyoruz ve aranın sonunda da yine son görüşmeleri sizlere aktaracağız.
Gündemin sekizinci maddesi. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yirmi dördüncü maddesi gereğince iki bin yirmi bir yılı Nisan ayına kadar görev yapacak İmar ve Bayındırlık
Az sonra tekrar görüşmek üzere.